Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Stonehearth serisinin yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. En son geçtiğimiz bölümde yavaştan tarlayı oluşturmuş. Tarlayı oluşturmamızla beraber kolonimizin gıda ihtiyacını karşılamaya başlamış ve başını sokacakları bir ev inşa etmiştik. Şimdi yapacağımız şey bu başını sokacakları ev sayısını ikiye katlamak olacak. Ne şekilde yapacağız biliyor musunuz? Buraya bir tane ev inşa edeceğim. Ve bu evin yanına neden şöyle dibine inşa etmediğimi de açıklayayım. Burası da ortak yaşadıkları bir ev olacak. Bu evin yanına tam olarak şuraya bir tane yemekhane inşa etmek istiyorum. Hani toplamda köyde atıyorum 8 kişi kalmaya başladı, 10 kişi kalmaya başladı vesaire. Bu tarlaların önünden yemek yemeye giderlerse yolu daha hızlı tamamlayabilirler. Bir tane daha ev yapacağım. Ardından ortak yemek yeme alanı inşa ettireceğim. Bu ortak yemek yeme alanının inşasından sonra da şuraya bir tane Carpenter House yapacağım ve sanırım böyle tekli evleri ufaktan şöyle şuralara yerleştirmeye başlayabilirim. Tekli evler, çiftli evler, işte hani iki kişi birleşip ayrı eve çıkabilir. Kişi başına bir ev düşünülebilir. Evet, elimizden geleni yapacağız. Şimdi bu elimizden geleni yapma arifesinde yapmak istediğim bir şey daha var. Sevgili Carpenter'ıma bir tane daha mı tarla şeyi ürettirsem acaba? Gerçi bir tane daha tarlacı olmaz. Bir tane daha tarlacı olmaz. Bence bizim... Gel, olur, olur, olur. Bizim bir tane daha tarlacıya ihtiyacımız olur. Hem tarladaki toplama olaylarını daha hızlı halleder. Hem de bir yandan bizim sadece yemek değil, sağlık için bitkilere de ihtiyacımız var. Hem sağlık için, hem kıyafet yapmak için, terzi için. Bizim her şeye ihtiyacımız var aslına bakarsan. O yüzden bu Carpenter Efendi'ye bir tane daha farm hoe yapmasını emredebilirim. Önce farmer için bir çapa yapsın. Farmer için çapa yaptıktan sonra geriye kalan işlerine devam edebilir. Farmer için çapa bekleyeceğim öncelikle. Sonrasında ikinci tarlamızı da kurduktan sonra buralara yeni yerler inşa edeceğim. Şimdilik burası boş dursun. Dediğim gibi sağlık için malzemeye ve kıyafet için malzemeye ihtiyacımız olacak. Şimdilik burası boş dursun. Henüz burayı bir ekim için kullanmayacağım. Öncelikle bizim tarladaki adamın bir seviye alması lazım. Elimden geldiğince hem besin çeşitliliği sağlamaya çalışacağım. Oy. Ama şimdi fazla yük bindi elemana. Mutlaka tarlaya birini daha vermemiz gerekiyor. Tiden Sabert. Seni avcı yaparız. Sen hayvanlardan anlıyorsun. Seni avcı yaparız. Avcıdan da hayvancılığa terfi ettiririz. Profesör hanımı elbette ki tarlaya vermeyeceğim. Sen nesin?
Opinionated. Opinionated ne demek ya? Opinionated. İnatçı, düşüncesini değiştirmeyen, kalın kafalı. Ha. Peki Jollos ne? Duygusuz. Hem kalın kafalı hem duygusuz. Ablacım eline çapayı al. Eline çapayı al. Sen kalın kafalı ve duygusuz mu? Evet, yaşaması zor bir insan daha geldi. Elini çapayı al, koş bakayım diğer elemana yardım et. Seni önemli bir işe veremem. Zaten kendisini aşçı da yapmayacağım. Paso böyle tarlaları falan çapalasın abi. Merak etmeyin, size büyük bir yemek yeme alanı yapacağım. Önce şu şeyi bir tamamlayalım da. Şu tarladaki elemana baksana abi. Beyefendi resmen münasip yerlerini yırtıyor bir şeyleri yetiştirebilmek için. O yüzden onun yanına bir yardımcı vermemiz iyi oldu. Tarlamız tamamlana dursun. Evimiz de tamamlanacak tarlamızla beraber. Hemen ateşimiz yakıldı. Akşam gece ateşi. Henüz bir düşman türüyle karşılaşmadık. Orklar ve diğerleri, orklar, iskeletler, diğer bize zarar vermek isteyenler. Onlar henüz piyasada yoklar ve bu açıkçası benim rahatlamamı sağlıyor. Bize zarar verme potansiyeli olan canlıların buralarda olmaması elbette ki çok rahatlatıcı. Çok güzel. Tarlada artık birden fazla adamımız var. Bu bizim için iyi alamet. Ve tarlada çalışan elemanların seviye alması gerekiyor ki diğer ihtiyacımız olan ürünlerin de dikimini sağlayabilelim. Şimdi buraya bir tane daha toplu yerleşim yeri yaptıktan sonra buraya yemekhane yapacağım. Buraya Carpenter'ın çalışacağı bir alan yapacağım. Ve bununla beraber bizim farklı şeyler de düşünmemiz gerekiyor. Nedir o farklı şeyler? Öncelikle kutulama sistemine bir geçmemiz lazım. Bir şey satmayacağım. Teşekkür ederim. Kutulama sistemine bir geçebilmemiz lazım abi. Kutulama sistemine geçersek gerçekten çok rahat ederiz. Çünkü bütün şeylerin böyle yan yana dip dibe durması pek hoş değil. Aslında şurayı bir yeri böyle bir depo alanı olarak kullanabiliriz ve yeni biri daha katılıyor gruba. Hoş geldin sevgili dostum. Pilavüstü Kuru köyümüze hoş geldin. Pilavüstü Kuru köyümüz her daim hizmetinde. Şöyle bir köyün yerleşim yerini tamamlayalım da artık bu 8 kişinin 8'i de uyuyabilsin. 8 kişinin 8'i de uyuma hakkına sahip olduktan sonra elbette ki bir tane yemekhaneye ihtiyacımız olacak. İnsanların ortak yemek yiyebilecekleri bir alana. Yani betonda oturup yemek yemekten pek hoşnut değiller.
Kardeş kavga etmeyin be. Betonda oturup yemek yemekten hoşnut olmadıklarından dolayı farklı bir şey yapacağız. Şunu şöyle bir kenara alır mısın? Vakti olan biri şunu da bir kenara alsın. Buradaki çiçeklerin, börtü böceklerin yerleri değiştirilebiliyor bu arada. Ve işiniz bittikten sonra şuradaki ve şuradaki ağaçları bir komple alır mısınız? Bir de burayı şöyle şu kullanacağımız alanı bir kendine getirelim. Evi bitirseniz daha hoş olur aslında. Ne oldu? Tavşanı mı çok sevdin? Evcil tavşanımız mı var artık? Ne oluyor abi? Evcil tavşanımız var. Vay. İyi, iyi, iyi. Mutluluğunuzu arttıran her şeye ben varım. Yeni evimiz inşa edildi mi peki? Aynen öyle. Yeni evimiz inşa edildi ama yeni evimizle alakalı bir sıkıntı var galiba. Birileri çatıda evi inşa ederken turp unutmuş. Gerçekten mi? Abi bir saniye, beni şu evin içine alır mısın? Balkonda bal kabağı var. Hadi ona alışabilirim. İnsan döşemenin içinde de turp unutmaz ya. Neyse, göz görmeyince gönül katlanır baba, yapacak bir şey yok yani. Evin içinde turp unutmaları falan gerçekten çok sinir bozucu, farkındayım ama elden bir şey gelmez. Sevgili çiftçilerim, hiçbiriniz seviye almaya yakın değil misiniz ya? Hiçbiri seviye almaya yakın değil galiba. Evet, ev tamamlandıktan sonra diğer toplama işlerini hallede durun. Evle beraber şu toplama işlerini hallederken de bir yandan yapacağınız işler var. Bu yapacağınız işler neler? Yok kardeş, bir şey satın almayacağım, sağ olasın. Bu yapacağımız işler neler? Şu an yapacağımız işlerden önce çiftçimizin seviye almasını bekliyoruz ve hani buralarda da yavaştan bir alan oluşturmuş vaziyetteyiz. İşe yarayacak malzemeleri topladığımız. Şimdi şurayı ve burayı bir al bakalım. Birini avcı yapsak o da hoş olabilirdi aslında. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle sizin ortak yemek yiyebileceğiniz bir alana ihtiyacınız var. Yeni gelen adamların da uyku sorununa bir çözüm buluruz ama öncelikle ortak yemek yenecek bir alan lazım. Yeni biri daha katıldı köye. Bir saniye, bunu bir silebilir miyiz? Sağ ol. Ortak yemek yiyecekleri alan. Şöyle birazcık daha şeyde olabilir mi? Bununla aynı hizada düşün.
Evet, tam olarak burada yemek yiyecekleri bir alan yapılmasını istiyorum. Merhaba, yeni biri katıldı pilav üstü kuruya. Oo, çılgın atıyor. Çılgın atıyor eleman mekan yaparken falan. Aslan parçası, hoş geldin. Hoş geldin, ortalığı bir parçala, ortalığı bir yok et ya, bize çalışkan eleman lazım. Şöyle bir kameramı azıcık aşağı indireyim. Bize çalışkan tatlı eleman lazım. Gel bakalım. Depolama alanımız neredeyse dolmak üzere. Bu dediğim gibi depolama alanına tek çözüm, ahanda farmer'ımız ikinci level oldu, süper. Bu depolama alanına alabileceğimiz tek çözüm kutulama sistemi. Şimdi sevgili dostum, buraya bir tane mısır tarlası yapıyorsun. Burada bir tane alan kıyafet yapımında kullanılacak bitkiye, bir tane alanda sağlık malzemesinde yapılacak bitkiye ayrılıyor. Buraların bir ekimini sağlayın bakalım. Havuçları toparladıktan sonra. Ortak yemek yeme alanını da yapın. Ortak yemek yeme alanı da çok işimize yarayacak. Bununla beraber aslında kutulama sisteminden ziyade şöyle bir şey yapabilir miyiz acaba? Onu merak ediyorum ben. De biraz vakit alacak. Bu köşeyi böyle komple depolama alanı olarak kullansak. Yani misal veriyorum. Şimdi duvarlar hangisi? Duvarlar bunlar. Elbette ki tuğla duvar kullanılacak. Böyle bir duvar yapıp şurayı bir şey mi yapsak acaba? Kapatıp depolama alanı mı yapsak? Ya da tam şu arka kısmı. Nasıl olur? Abi arka güzel olur bence de. Şöyle bir sıkıntı var. İşin D kısmı hangisi biliyor musun? O bencedeki D kısmı. Çok uzak. Yerleşim yerine çok uzak. Her gün depoya gidip gelebilirler mi? Yok, aslında yerleşim yerine o kadar uzak değil. Bence her gün depoya gidip gelebilirler. Ve buraya bir kapı alabilir miyim? Şöyle bir double door alırsak bütün işimizi hallederiz sanırım. Tünel double door değil, normal double door. Buraya aldın diyelim. Şu alan yapılmıyor mu? O zaman orayı kısalım. Hayır hayır, ora olmaz. Ora olmaz. İşleri gitgide mahvettiğimi fark ettim. Ya orası nasıl olmuyor? Bütün her yer silinir mi birden ya? Bekle. Bütün her yeri birden silmeseydiniz. Bak bura bir. Buraya bir tane double door. Burayı bir build'le. Arkayı da bir yap. Arkayı ben depolama alanı yapacağım. Nasıl ya? Oradan oraya duvar çekemiyor musunuz?
Burayı yapmak için ne gerekiyor peki? Nasıl duvar çekemiyorsunuz oradan oraya? Neyse sen bir onu sil. Sen bir onu sil. Şuradaki evi bir yapın da. Oğlum yarım yamalak yapmayın evi Allah aşkına ya. Şuradaki yemek yeme alanını bir inşa edin. Geri kalanının ben üstesinden gelirim. Evet, ekibe 9. bir kişi daha geldi. Luka hoş geldin. Ve köy gitgide Şirinler Köyü'ne benzemeye başladı. Onun da farkındayım. Komple erkek popülasyonu. Oğlum o mısırları falan yukarıda bırakmasaydınız be. Vallahi bak o mısırları orada bırakmayın kardeş. Şöyle şuraya bir merdiven koyup onları al da, yani artık evin içine yapabileceğim bir çözüm yok. Tutmuşsunuz evin içinde nerelere malzeme bırakmışsınız. Şu diğerlerini alın bari. Kuş geri döndü. Kuş hoş geldin kuş. Hiç işler iç açıcı değil kanka. Hiç işler iç açıcı değil hocam. Merhaba. Şuraya bir ikinci bir depolama alanı lazım galiba. Evet, Allah ne verdiyse her şeyi koyuyoruz abi ikinci depolama alanına da. Şuraya bir carpenter inşa etmek lazım. Güzel, bunu hallettik. Şu merdiveni oradan al. Ev için nasıl bir çözüm üretebilirim buraya? Buraya bir yere bir merdiven mi dayayacağım? Abi evin içine merdiven dayadık diyelim. Oradaki turpu aldık bir şekilde. Bal kabağı nasıl halledilecek? Oradaki turpu almaya gidecek misin? Turpla bal kabağı bizde ömürlük kaldı. Evet, en azından yemek yiyebilecekleri ortak bir alan var. Yani yemek yiyebilecekleri ortak bir alan yapabilmek de güzel. Yemek yiyecekleri ortak alanın akabine artık yapmaları gereken şey şu. Köy 8 kişi alıyor bu arada. Yani yatakta 8 kişi yatabiliyor sadece. Ama bizde 9 kişi var. Yani artık kişi başı ev verme dönemine tabii ki girişemeyiz. Şu an öyle bir imkanımız yok da. Oo, kamp ateşi başında sohbet ha. Carpenter'ın daha verimli çalışabilmesi ve hani o bir kişilik ev boşluğunu doldurabilmesi için buraya bir tane Carpenter House inşa ederiz. Yapacağımız şey bu olur. Buraya bir tane Carpenter House inşa edilir. Bu Carpenter House'la beraber bizim sorunlarımız da ortadan kalkar. Bitkileri ne yapacaklar acaba? Bitkileri taşıyacaklar mı?
Bunları bir alır mısınız? Abi bunları alın. Bunlar bir depoda dursun. Şunları buradan alın. Bir saniye. Bir dur, bir dur. Bunları buradan al. Sonra evin zemininde çiçek görmek istemiyorum. Evin zemininde çiçek, börtü, böcek görmek istemiyorum abi. Bunları bir halledin bakayım. Şimdi bir de yavaştan ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Oy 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 oy. Bir kere bu bizim sevgili Carpenter'ın işini pek ağırlaştırmamamız gerekiyor. Bir tane herbalist alabiliriz. Bize sağlık malzemesi craftlaması için. Ya da bir tane şey alırız. Terzi alırız. Artık terzi alınır sanırım ya. Evet, bugün ekibe yeni biri katılmıyor. Yani yeni birinin katılmadığına seviniyorum açıkçası. Çünkü buradaki elemanların hepsini besleyecek yeterli yiyeceğe sahip olamayabilirim. Ya en azından iki tane tarlacıyla bu iş görülemiyor olabilir. Hop, senin de farm levelin 2 oldu. Güzel. Tarlaya bir kişi daha vermek gerekir mi acaba? Bir tane de terziye ihtiyacım var. Bir saniye. Şuraya bir terzi ipliği inşa et. Birini terzi olarak atayacağız. Ve bu arada ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Mutlaka bir tane daha farmer alacağım yanıma. Şimdilik dursun. Bir tane daha farmer alacağım yanıma. Bu sağlık için topladığım bitkileri ve diğerlerinin sayısını 2'ye arttıracağım. Yani bir tane daha mısır tarlası yapacağım büyük ihtimalle. Çünkü mısır unundan ekmek falan yapılabiliyor. Ve bununla beraber ben bir tane daha farmer alıyorum kesinlikle. Çünkü başka bir ihtimal yok yani. Burayı 3 tane farmer zor idare eder. 3 tane çiftçi zor idare eder orayı. Benim 3 çiftçiye ihtiyacım var. 3 çiftçi bir terzi olacak. Bütün işimizi rahat halledebileceğiz. Şimdi öncelikle yeni çiftçi adayımız hangisi? Aranızda böyle bitkiyle, börtü böcekle uğraşmayı seven var mı? Şakacı ve karizmatik. Oo abi bu herif 6-5-6. Ben bu adamı şey yapacağım. Bu adam kesinlikle şövalye olacak. Hacı sende ne var? Night Owl mı? Ne demek abi Night Owl? Night'ın gece olduğunu biliyorum da Owl'u bilmiyorum. Ha gece, baykuş. Gece çalışmayı seviyor. Seni de tarlaya verebilirim ya. Aslında canı yüksek adamları paso tarlaya verdik yani. Canı az olanları ne yapacaksak. Kanka sen şöyle bir tarlaya yerleş. Sonra bir tane de terziye ihtiyacım var benim. Abi sen de savaşçı olacaksın bir kere yani. Sen hem katır gibi yük taşıyabiliyorsun hem korkusuzsun. Dayı sen avcı olacaksın. Sen hayvanlarla ilgilenebiliyorsun. Mel profesör. Mel'i kesinlikle başka bir iş için kullanacağım. Mel'i şey için kullanamam. Terzilik için kullanamam. Kültist ne demek?
Anladım. Anladım. Yani ne alaka? Kültist. Ve glutton. Glutton oburluk değil miydi ya? Hatta böyle evet, glutton obur. Aç gözlü. Hı hı. Evet, o şey çeviri sayfasını kapatmasam iyi olur sanırım. Çeviri sayfasını kapatmadan oynadığımda kendimi daha iyi hissediyorum. Seni terzi yapalım mı kardeş? Yani benim işime diğer alanlarda pek yaramazsın gibi. Gel biz seni terzi yapalım biraderim, gel. Gel biz seni terzi yapalım. Sen bir terzi ol. 2 tane kirket ver, 8 tane window frame vereyim. Hayır. O tarz işe yaramaz bir ticarete girişmeyeceğim. Güzel. Şimdi kendisini terzi yapmayı başardık. Artık yeni bir tane de farmer'ımız var. Bir de köyü korumaya bir tane adam mı alsak artık ya? Ha, buraya neyin depolanacağını şey yapacağız. Buraya ne depolanır biliyor musun? Buraya şey depolanır kanka. Buraya depolanacak şeyler odun falan değil ya. Odun falan depolarsak evin yolu bulunmaz. Odun falan depolama. Buraya ne depolayabilirsin? Buraya ilerleyen zamanlarda materyal falan depolayabilirsin sanırım ya. Böyle yapılmış silahlar falan filan yok mu? Hadi her daim yanında odun bulunsun. Buraya odun stokla. Yukarıda da mı bir alan var? Tamam, buraya da odun stokla. Yani 24 12 12 24 odun orada bulunacak. Adamın yakınında olsun diye tabii. İşimiz ondan. Şimdi bir tane de terzi için ev yapma zamanı. Evet. Weaver House. Bu terzi için ev değil mi? Ya da ben öyle olduğunu umut ediyorum. Evet, terzi. Terzinin alanını da bu depolama kısmının yanına yapabilir miyiz? Bence yapabiliriz. Bir saniye. Şimdi terzi ile bizim ev uyuşuyor mu? Şöyle bir tık geri mi? Evet. Uyuşuyor. 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim uzağına kur. Bir tık daha geri alınacak mı? Yok. Bu arkadaki mekana ne yapacağız? Arkaya da bir tane şöyle bir toplu ev daha yapacağım. Sonra biliyorsunuz tekli evleri falan yerleştirmeye başlarım buranın etrafına. Burayı şehir merkezi olarak düşünün. Kardeş bir tane de buraya şey inşa ediyorsunuz baba. İnşa edeceğiniz her şey var mı? Var. İnşallah inşa edilir bunlar.
Bir tane de bundan inşa ediyorsunuz ve sanırım bizim terzi kardeş onların hepsini inşa edebiliyor ya. Biz hiçbir işe karışmayıp evin yapılmasını bekleyeceğiz. Şimdi bu Carpenter House'un ve terzi evinin falan en büyük olayı ne biliyor musun? Adamların kendi yatakları var. Yani adamlar dükkanında uyumayı tercih edecekler. Peki bu ne anlama geliyor biliyor musun? Normalde bu köyde 8 kişinin yatacağı yer vardı ya. Ha işte o 8 kişinin yatacağı yer değil artık. O şu. 8 kişi artı bir tane Carpenter'la 9. Buradaki terzinin evi kurulduğu zaman 10 olacak. Bu arada Carpenter'ımız çok güzel seviye atladı. Yani her şey gayet yolunda gidiyor. Evet babuşlar, burada bir bölümün daha sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. İlerleyen bölümlerde Pilavüstü Kuru Köyü'nü canlandırmaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Bay bay.